Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Canlı yayında katliam yaptı, ikisi Türk üç ölü. Bosna Hersek'in kuzeydoğusundaki Gradačac kentinde fitness antrenörü Nermin Sulejmanovic adlı bir kişi, sosyal medya hesabından canlı yayın açarak eski eşine, H Y silahla ateş açtı. Eski eşini öldürdükten sonra etrafa ateş açmaya devam eden Sulejmanovic, Türk asıllı baba Önder Cengiz ve yirmi üç yaşındaki oğlu Deniz Cengiz'in de ölümüne neden oldu. Silahlı saldırgan Sulejmanovic, polisten kaçarken bir polis memurunu, öldürülen çocuğun annesini ve başka bir kişiyi daha yaraladı. Eski eşini öldürdüğü görüntüleri sosyal medya hesabında canlı yayında yayınlayan Sulejmanovic, daha sonra sosyal medyada yayından kaldırılan görüntülerde, şimdi, canlı yayında bir cinayetin neye benzediğini göreceksiniz dedi. Sulejmanovic'in, tutuklanmamak için intihar ettiği öğrenildi. Polis, bölge halkına güvenlik için açık alandaki aktivitelerini sınırlandırma ve evlerinde kalma çağrısında bulunurken, Sulejmanovic'in daha önce uyuşturucu ticareti ve polise saldırı suçlamalarıyla karşı karşıya olduğu belirtiliyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.